Müşriklerin e, vasıflarından birisi de bir nebiyi diyelim, kendileri kim bir beşer olarak görmezler. Ne derler? Mesela örneğin Şura suresi yüz elli dördüncü ayette şöyle buyurulmaktadır. مَا أَنْتَ اِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا derler. Sen de bizim gibi bir beşersin. فَأْتِ بِآيَةٍ اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Eğer doğru sözlüysen bize hadi bir mucize getir de sana ondan sonra belki inanırız veya inanalım. Halbuki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi yüz onuncu ayetinde ise şöyle buyuruyor. Diyor ki Nebi'nin e, diliyle şöyle diyor. Ene beşerun mislukum. Ben sizin gibi bir beşerim. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Bana sadece vahiy olundu ki size söylenilsin ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur diye vahiy olundu. Bu kadar. Dolayısıyla şunu söyleyelim. Tüm her bir ümmet, yani her nebinin kendi ümmeti, kendi nebilerine olmayacak vasfı, onda olmayan vasfı vererek en büyük zulmü ve haksızlıkları yapmışlardır. Müslümanlar kendi peygamberine en büyük haksızlığı yapmıştır. Kendi ümmeti yapmıştır. Yani başka ümmetler bu kadar haksızlık yapmamıştır. Hristiyanlar İsa'ya en büyük haksızlığı yapan insanlardır. Yahudiler o şekilde kendi kavimlerini, kendi kavimlerine en büyük zulmü yapan, nebilerine en büyük zulmü yapan insanlardır.